Merhaba güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. 3. bilgi yarışmasıyla karşınızdayım. Sizin için yine 15 soru hazırladım. Arada bir tane joker sorumuz var. Bunun yanında sizlerden yine videomuzun sonunda kaç tane doğru yaptıysanız yazmanızı istiyorum. Ve ilk sorumuzla yarışmaya başlıyorum. İlk sorumuz, aşağıdaki şehirlerden hangisinde deniz yoktur? Konya, Antalya, İzmir, Çanakkale. Hangisinde deniz yoktur? Antalya'da var, İzmir'de var, Çanakkale'de var ama Konya'da deniz yoktur. Cevabımız A şıkkıdır. Doğrularınızı saymayı unutmuyorsunuz ve ikinci sorumuza geçiyoruz. İlk defa dünya haritasını çizen Türk büyüğü kimdir? Piri Reis, Turgut Reis, Katip Çelebi, Evliya Çelebi. İlk defa dünya haritasını çizen Türk büyüğü. Sorumuzun doğru yanıtı yine A seçeneği olacak. Piri Reis ilk defa dünya haritasını çizen kişidir. Cevabımız A şıkkıdır. Soru 3. Eyfel Kulesi'nin bulunduğu ülke hangisidir? Almanya, Fransa, İspanya, İtalya. Eyfel Kulesi hangi ülkededir? Evet, Eyfel Kulesi Paris'tedir. Paris'te Fransa'nın başkentidir. Cevabımız B seçeneği. Dördüncü sorumuz Ramazan'la ilgili. Ramazan'da oruç açtığımız vakit hangisidir? Orucumuzun sonlandığı vakit hangisidir? Sahur, iftar, imsak, kuşluk. Evet, doğru yanıtımız iftar olacak. İftarla birlikte orucumuzu açarız. Cevabımız B şıkkıdır. Beşinci sorumuz akrabalık sorusu. İyi dinlemenizi tavsiye ederim. Babanızın kayınvalidesinin oğlu sizin neyiniz olur? Enişte, dayı, amca, dede. Babanızın kayınvalidesinin oğlu. Evet, babanızın kayınvalidesi kimdir? Sizin anneannenizdir, değil mi? Anneannenizin oğlu da annenizin kardeşidir, erkek kardeşidir. Yani dayınızdır. Cevabımız B şıkkıdır.
Güzel dostlarım, bu videomuzdaki 6. sorumuz Joker sorumuz. Bu soruyu siz yanıtlayacaksınız. Cevabınızı aşağıya yorumlar bölümüne yazacaksınız. Sorunuzu okuyorum. TRT Çocuk'ta oynayan Rafadan Tayfa'daki Basri amcanın köpeğinin adı nedir? Yumak, Pamuk, Fındık, Patron. Basri amcanın köpeğinin adı nedir? Bunun cevabını sizlerden aşağıya yorumlar bölümüne yazmanızı istiyorum. Ve bir önceki videomuzda size sorduğum Joker sorunun cevabını veriyorum. Evet, bir önceki yarışmamızda size sorduğum soruyu açtım. Joker soruyu açtım. Hangisinin yazımı doğrudur diye sormuştum. Sürpriz, sürpriz, sürpriz ve sürpriz seçenekleri vardı. Sorumuzun doğru yanıtı sürpriz olacaktı. Cevabımız B seçeneği olacaktı diyoruz. Ve bugünkü 7. sorumuzla devam ediyoruz. 7. sorumuz basit bir soru. Türkiye'nin en büyük gölü hangisidir? Beyşehir Gölü, Tuz Gölü, Baykal Gölü, Van Gölü. Türkiye'nin en büyük gölü Van Gölü'dür. Cevabımız D seçeneğidir. Soru 8. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi kedigiller familyasından değildir? Aslan, kaplan, çita, kurt. Hangisi kedigiller familyasından değildir? Evet, aslan kedigillerden, kaplan kedigillerden, çita kedigillerden ama kurt kedigillerden değildir. Kurt köpekgiller familyasındandır. Cevabımız yine D şıkkıdır. 9. sorumuz resimle ilgili. Mona Lisa tablosu hangi sanatçının eseridir? Da Vinci, Victor Hugo, Raffaello Sanzio, Michelangelo. Hangi sanatçının eseridir ünlü Mona Lisa tablosu? Evet, cevabımız Da Vinci olacak. Leonardo da Vinci'nindir ünlü Mona Lisa tablosu. 10. soru futbolla ilgili basit bir soru. Aşağıdakilerden hangisi futbolla ilgili değildir? Penaltı, korner, offside, piyon. Evet, dediğim gibi çok basitmiş. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Piyon satrançta bir taştır. Diğerleri futbolla ilgilidir. Soru 11. Ankara'nın trafik plaka kodu kaçtır? 35, 34, 06, 01. Ankara'nın plaka kodu.
Evet, 35 İzmir, 34 İstanbul, 01 Adana, 06 Ankara. Bakalım 12. soruyu bilebilecek misiniz? Pusulada N harfi hangi yönü gösterir? Güney, kuzey, doğu, batı. Bildiğiniz gibi pusulanın üzerinde harfler vardır ve yönler harflerle gösterilir. N harfi de kuzeyi gösterir. Cevabımız B seçeneğidir. Şimdi sizlere kısa bir bilgi vereyim. İngilizce north demek kuzey demektir. North ifadesinin ilk harfi olan N kuzeyi gösterir. South demek güney demektir. İlk harf yine güneyi gösterir. Yine İngilizce'de west demek, west demek batı demektir. W ifadesi batıyı gösterir. East demek doğu demektir. E ifadesi de doğuyu gösterir. Bu şekilde adlandırma, bu şekilde gösterme, işaretleme olmuştur. Evet, 13. soruya geldik. Atatürk'e Kemal adını hangi öğretmeni vermiştir? Tarih öğretmeni, matematik öğretmeni, Türkçe öğretmeni, resim öğretmeni. Biliyorsunuz Atatürk'ün ilk adı Mustafa'dır. Okuldayken yine ismi Mustafa olan bir öğretmeni kendisine Kemal adını vermiştir. İşte bu öğretmenin branşı nedir? Tarih, matematik, Türkçe, resim. Evet, sorumuzun doğru yanıtı matematik öğretmeni olacak. Sorumuzun doğru cevabı yine B şıkkıdır. 14. sorumuz yazım bilgisi sorusu. Hangi sözcüğün yazımı doğrudur? Yalnız, tren, yanlış, kılavuz. Hangi sözcüğün yazımı doğrudur? Yalnız, yanlış. Önce L sonra N olacak. Tren yanlış, İ olmayacak. Yanlış, yanlış. Önce N sonra L olacak. Kılavuz doğru. Cevabımız D şıkkı. Ve son sorumuz ekranda 15. sorumuz. Kısa bir soru. Brokoli nedir? Bir sebze, bir meyve, bir çalgı, bir hayvan. Basit bir soru. Brokoli nedir? Evet, brokoli bir sebzedir. Cevabımız A seçeneğidir.
Güzel dostlarım, bu soruyla birlikte bir yarışmamızın daha sonuna geldik. Umarım yarışmalarımız sizin için faydalı oluyordur. Videomuzun başında söylediğim gibi 15 soruda kaç doğru yaptıysanız yorumlara yazmanızı istiyorum. Yine sizin de bilgi yarışması sorularınız varsa şu göstermiş olduğum Instagram adresine mutlaka göndermenizi istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize esenlikler diliyorum. Kalınız sağlıcakla.